Evet, biz Twitter'dan yazdık Fatoş Hanım. Fatoş Can şu anda yanımızda. O kadar önemli, o kadar çok konuşulan bir konu ki artık şu kelliye bir çare bulunsun diye, ama genelde de hani şey derler, en seksi erkekler anket yapıldığında hep keller çıkar, fark ediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Gerçekten öyle mi sizce de?
Yani herkese
Hayır öyle değil deyip mi saç ekimi uzmanı oldunuz yoksa?
yok aslında değil.
<laughs>
Eşim mesela saçsız bir adam ve bence o haliyle inanılmaz karizmatik bir adam.
Evet değil mi? Niye öyle rahatsızlık hissedilir?
Herkes böyle düşünmüyor ama yani neden böyle düşünmüyor ki? Herkesin kendine göre bir bakış açısı var.
Peki sizin o bakış açınız eşinizle evlenmeden önce miydi, evlendikten sonra mı değişti?
Evlendikten sonra <laughs> döküldü.
Saçları evlendikten sonra mı döküldü? Şimdi bu başka bir yere giriyor Fatoş Hanım. <laughs>
Ama ben onu o haliyle de çok seviyorum. Tabii ki şöyle bir durum var erkeklerde ya da insanlarda genel bir durum var. Hep kendimizle uğraşmayı sevdiğimiz için bazen diyoruz ki biz size hiç ekim yapmayalım.
Evet.
Bu haliniz çok çok daha iyi.
Aa ne güzel.
Tabii tabii ama kişi diyor ki ben bu halimle çok mutsuzum.
Siz zorlamıyorsunuz yani.
Yani yok tabii ki, çünkü ne istediği çok önemli, ne beklediği çok önemli.
Doğru.
Kişiye işleme uygun değilse işlem yapılmaması en güzeli zaten. Ya da kişiyi bu anlamda yönlendirmek en güzeli ama
İşleme uygun olmayandan başlayalım o zaman. Kimler uygun değil mesela bu işleme?
yani donör alanı yeterli değil ise, iki kulak arasındaki saçlı bölge yeterli değilse ve alacağımız doku kapatacağımız alana yeterli değilse işlem yapılmamasını tercih ediyoruz. Özellikle son 5 yıl içinde kalp rahatsızlığı geçirmiş, herhangi bir problem yaşamış, stent takılmış ya da bypass geçirmiş hastalara uygulama yapmıyoruz. Bunun haricinde tansiyon ve şeker hastalarını uzun süre kontrol ettikten sonra uygulama yapıyoruz. Ve tabii ki hepatit C ve HIV virüsü taşıyan hastalara asla işlem yapmıyoruz.
Güzel. Bu uyarılar hakikaten önemli.
Tabii ki.
Herkese yapılamadığı bilinmesi gerekiyor. Peki bu işlemin Türkiye'de özellikle yabancılar tarafından en çok saç ekiminde tercih edilen ülke olduğu söyleniyor.
Ülke. Evet.
Doğru mudur bu?
Doğrudur. Yani şu an neredeyse dünyada birinci sıradayız. Brezilya'dan sonra estetik anlamında tercih edilen ülkeler arasında birinci sıradayız. Çünkü hem yurt dışından bize talep çok, çünkü Türkiye'deki bu işlemler çok cüzi rakamlarda.
Kelimiz mi çok?
Yani yurt dışına baktığınızda adam mesela Amerika'da 35 bin 40 bin dolara saç ekimi yapılırken Türkiye'de bu rakamlar neredeyse onda biri civarında. Yani hani iyi bir uygulama yaptıracağınız bir klinikte ortalama 2000 dolara 3000 dolara işlemler yaptırabiliyorsunuz. Türkiye bu anlamda bir cennet. Brezilya'da biliyorsunuz bu anlamda bir cennet ama Türkiye şu an Brezilya'yı zorluyor.
Hı hı.
Çünkü özellikle Orta Doğu'dan Türkiye'ye gelen çok fazla hasta talebi var.
Peki şöyle yapalım, sohbetimizi şöyle derinleştirelim. Diyelim ki benim kellik sorunum var. Size geldim. İlk başta bana yaptığınız şeyler neler ve ne anlatıyorsunuz? Ne gibi uygulamalarla başlıyoruz?
Yani öncelikle ne beklediğinizi anlamaya çalışıyoruz.
Saç bekliyorum. <laughs> <laughs> Böyle gürce bir saç bekliyorum.
<laughs> Direkt evet.
Böyle kabarık kabarık.
Bize gelen hastalarımızın direkt soru cevabı da evet Fatoş Hanım saç istiyoruz. Ama ne istediğiniz çok önemli. Yani 20 yaşındaki saçlı halinizi mi istiyorsunuz? 40 yaşındaki bir adam size gelip de elinde 20 yaşındaki saçlı halini istiyorsa o hastayı mutlu edemezsiniz.
He. Hmm.
Çünkü bu işin bir oluru var, bir yapılabiliri var.
Beklentilerin gerçekçi olması lazım. Evet.
Evet, biz bir hayal satıyoruz aslında. Yani insanlara bir hayali vaat ediyoruz.
Hmm.
Hani görmedikleri bir evi satın almalarını istiyoruz insanlardan ve biz bu hayali gerçekleştirmek zorundayız.
Hmm.
O yüzden ne istediğini anlamak şart. Eğer ortak noktalarda buluşabiliyor isek o zaman hastamızı kan tahlillerine alıyoruz. Kan tahlillerinden sonra herhangi bir problemi yoksa ve ekstra bir problemi varsa muhakkak bir dahiliye uzmanımız görür, bir dermatoloğumuz görür, ciltte bir problem varsa dermatoloğumuz muhakkak görür.
Ha. Hmm.
Onun sonrasında kişinin yaşı çok gençse, atıyorum 23, 24, 22 yaşlarındaysa dökülmesinin birazcık daha ilerlemesini beklemesini söyleriz.
Hmm.
Bundan sonra işleme daha yatkın olacağını söyleriz. Ama kişi ısrarla bu işlemi isterse sonuçlarını anlatırız. Ona göre işleme alırız hastamızı. Ve sonrasında kan tahlillerimiz yapıldıktan sonra kişiye ve bize uygun olan zaman dilimine işlem randevumuzu veriyoruz.
Şimdi kaç işlem var, kaç uygulama var? Şimdi o kadar çok şey duyuyoruz ki işte çok fazla yöntem var.
Aslında şu an sadece
İşte kiminin şurasından kesiyorlar, acılı oluyor. İşte lokal anesteziyle de hallediliyor, genel anestezi de veriliyor ama bunun süresi çok fazla. İşte hastanede aylarca gidip geliyor, bu tedavi süreci oldukça uzun. O iğneler can acıtıyor gibi gibi birçok şey var. Bunun yanı sıra işte sadece kanla köklere uygulanan bir tedavi yöntemi var.
PRP. Hı hı.
İşte bu hangisi geçerli, hangisi çok daha kısa sürede çözüme yol açan uygulama? Hani bunu bir netleştirelim mi Fatoş Hanım?
Şimdi aslında ana şey sonuç şu. Saçsızlığın tek çözümü saç ekimi.
Hı.
Ama sadece önemli olan doğru zaman ve doğru uygulamayı yaptırmak.
Hı.
Yani yanlış zamanda yanlış uygulamayı yaptırırsanız yaptığınız sadece zaman ve para kaybı.
Hı.
Başka bir kaybınız olmayacak.
Para demişken ne kadar aşağı yukarı saç ekimi ücretleri?
Yani bu kişinin
Aşağı yukarı ortalama böyle aralık da verebilirsiniz.
hiç Türkiye'de çok değişken rakamlar var.
İşte atıyorum 2'den başlar 5'e gider gibi gibi.
Yani çok değişken rakamlar var. Açıkçası biz duyduğumuzda inanamadığımız 1000 TL'ye işlem yapan yerler de var. 6000 Euro'ya işlem yapan yerler de var. Çok farklı.
Hmm.
Çünkü serbest piyasa ve inanılmaz farklı rakamlar duyabiliyoruz.
Hmm.
Benim esas hani zaman ve para kaybı diye kastettiğim saç ekimini doğru yaptığınız sürece Doğru alım, doğru ekim ve doğru kanal açımı.
Tamam.
Bunları doğru yaptığınız sürece ve hastayı doğru yönlendirdiğiniz sürece saç ekiminden her zaman net sonuç alırsınız. Ama benim esas belirtmek istediğim kullanılan ilaçlar, şampuanlar, losyonlar.
Hı.
Çünkü bunlar insanlarda bir beklenti yaratıyor ve çıkan ürünlerin hepsi %100 saçsızlığa son, saç çıkartacak.
Evet.
Doku olmayan bir yerden, hani içeride uyuyan kökleriniz yoksa hangi ilacı, hangi ürünü kullanırsanız kullanın, yaptığınız uygulama boşa yapılan bir uygulamadır.
Yani bu uygulamayı yaparken uygulamanın çeşidini hasta muayenehanenize geldiği zaman ortaya çıkıyor söyleyebiliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Peki hani hangisi kesin çözüm? Onu bir netleştirelim. Şimdi aşağı yukarı hani yöntemlerden bir bahsedelim mesela.
Yani
Yeni yöntemlerden bahsedelim.
tamam. Hı hı hı.
Onlar hangileri? İşte ağrısız, sızısız saç ekimi artık mümkün gibi haberler duyuyoruz zaman zaman.
Tabii ki, tabii ki. Şu.
Ama işte saç ekimi yaptırıp da bundan dolayı işte hastaneye gidip geliyorum, sürekli sürünüyorum gibi ifadeler duyduğumuz hastalar da söz konusu oluyor. Yakın çevremizde de duyuyoruz bunları zaman zaman. İşte hangisi doğru, hangisine inanacağız ve hangisi kesin çözüm sizce?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle saç ekiminde iki yöntem vardı.
Ha.
Birisi FUT sistemi, iki kulak arasından şerit alınması uygulamasıydı.
Neydi o? Şerit derken deri alınıyor.
Bir deri alınır. O deri dışarıda mikrogrefleme sistemiyle tek tek ayrıştırılır ve tekrar ekim yapılırdı.
Hı.
Bu neredeyse 8-9 yıldır Türkiye'de uygulanmayan bir sistem.
Aa, karıştı.
Artık tarihe karışmak üzere olan bir sistem. Çünkü şu an yapılan FUE sistemi, iki kulak arasındaki bütün donör alandan tek tek alım yapıyorsunuz ve o deri alınmıyor.
Deri alınmıyor.
Orada hiçbir kesi olmuyor, hiçbir dikiş iziniz olmuyor ya da orada işlemden sonra herhangi bir iziniz asla ve asla kalmıyor.
Kalmıyor. Anestezi yapılıyor mu?
Lokal anestezi yapılır.
Lokal anestezi yapılıyor.
Lokal anesteziyle birlikte hastamızın isteğine bağlı sedasyon yapılır. Hani o sizin bahsettiğiniz uyuma dediğimiz 3 ya da 4 dakikalık bir uyuma sonrasında hastanın lokali yapılır ve hasta hiçbir ağrı hissetmeden devam eder.
Uyandıktan sonra acı çekiyor mu?
Hayır, hiçbir şekilde ağrı hissetmez. Yani
Onlar daha sonra ne zaman yerleştiriliyor kökler?
ekim aynı saatte 6-7 saatlik zaman diliminde gerçekleştirilir.
Ekim?
Yani 6-7 saatte işleminiz biter ve hani o sizin aylarca gitmeleri mümkün değil. Maksimum saç ekimi için kişinin ayırması gereken süreç bir haftadır.
Hmm.
Birinci gün işlemin yapıldığı gündür.
Tamam.
İkinci gün ilk pansumanın yapıldığı gündür.
Ha, pansuman.
Bizim ikinci gün diye bahsettiğimiz üçüncü gün kuru gündür.
Üçüncü gün.
Hastaya hiçbir uygulama yapılmaz ve işlemin dördüncü günü, yani işlemden sonraki üçüncü günde ilk yıkama yapılır ve hasta beşinci yıkamada hiç işlem yapılmamış gibi kirli sakal boyunda uzamaya başlamış saçlı bir görüntüye sahip olur.
Aa, çok kısa sürede.
Yani hani o aylarca gidilenler hani belki ekstra sonrasında mezoterapidir, PRP'dir, bu tarz bir uygulama yapılıyorsadır ama PRP kişilerden 100 cc'lik ya da kişinin vücut ölçüsüne göre bir kan alınır.
Ne güzel. Ha. Onlar ne mesela? PRP ne? Kan.
Alınan bu kan santrifüj dediğimiz özel bir sistemden geçirilerek ayrıştırılır ve içinde büyüme faktörlerinin olduğu, faktörlü hormonlarının olduğu, trombositlerin olduğu neredeyse bir 10-15 cc'lik bir serum kalır ve bu tekrar kişinin deri altına verilir. Bu 4 seanslık bir uygulamadır. Haftada bir yapılır. Sonrasında da 6 seans mezoterapi ile desteklenir ve işlemden sonra yapılması gereken ekstra destek budur. Ya da hani biraz önce belirttiğim
İşlemden sonra, biraz önce belirttiğiniz işlemden sonra yapılan mı?
işlemden sonra da yapılabilir, işlem aşamasında da yapılabilir. Bu tamamen hastanın saç dokusuna bağlı, saç yapısına bağlı.
Bu neden yapılır peki?
Kişinin saçları kuvvetlensin diye, eğer kişinin ince tüysü, uyuyan saç kökleri varsa kişiye bu uygulama yapıldığında, evet, bu uygulama yapılırsa kişinin saçlarının toparlanması sağlanır.
Bu ek bir uygulama oluyor o zaman.
Bunu daha çok biz 20-25 yaş arasındaki hastalarımıza öneriyoruz. Çünkü o aşamalarda yapılan ekim hastayı hiçbir zaman %100 mutlu etmeyecektir. Çünkü aktif dökülme 23-28 yaş arasındadır ve bu yaşlarda yoğun dökülmeler yaşanır. Hani genelde erkekler şunu söylerler: askere gittim geldim saçlarım döküldü. Aslında öyle değildir. Hayatının hem en stresli dönemi hem de anatomik olarak aktif dökülmesinin en yoğun olduğu süreçtir o süreç. Dolayısıyla direkt o suçlama askerliğe verilir ama aslında öyle değildir. Genetik yapıdan kaynaklanandır ve bizim akıl tepesi dediğimiz oluşum asker, yani 20'li yaşlardan sonra oluşmaya başlar.
Şuralar buradaki açıklık akıl tepesi mi deniyor buraya?
Şuralar akıl tepesidir. Erkeklerde geriye doğru giden kısım akıl tepesidir. Tabii.
Aa, yani orada bir değişiklik oluyor mu o akıl tepesindeki saçlar <laughs> dökülünce?
Yani
Her şeye yorulabilir yani, öyle değil mi?
<laughs> böyle olduğu söyleniyor. Anatomik olarak erkekler olgunlaştıkça özellikle bu şakak ya da işte dediğimiz bölge yavaş yavaş geriye gider ve bu akıl tepesi <laughs> olarak adlandırılır.
Akıl gittikçe. Peki kadınlarda yok mu bu saç dökülmesi?
Kadınlarda saç dökülmesi tabii ki var ama kadınlar erkekler kadar şanslı değiller maalesef.
Var.
Çünkü kadınlardaki dökülme nedenleri çok farklı. Yani bu işte tiroidler olabilir, hormonlar olabilir, doğumdan sonra olabilir, kansızlık, çinko eksikliği, demir eksikliği, vitamin eksikliği birçok nedenden kaynaklı olur. O yüzden kadınlara öncelikle tedavinin yollarını gösteriyoruz. En son çare olarak da saç ekimi yapıyoruz. Ama erkek tipi saç dökülmesi varsa, androgenetik dediğimiz bir dökülme, sadece üst kısmında dökülmesi var ise o zaman tabii ki hanımlara da rahatlıkla işlem yapabiliyoruz.
Artık kesin çözümü var yani %100 bunun çözümü var, öyle değil mi? Saç ektiren bir daha ektirmek zorunda kalıyor mu?
Bu kişinin açıklığına bağlı.
Neyine?
Açıklığına, yani saç açıklığına bağlı. Hiç mesela
Ha.
Genel bir saçı vardır. Seyrektir. Bu hastanın ikinci, eğer yaşı 30'dan sonra ise bu hastanın ikinci bir seansa ihtiyacı olmaz. Ama kişi 20-30'lu yaşlardan önce ise ve seyrelmesi olduğu halde işlem yaptırdığında dökülmesi devam edeceği için bir ikinci seansa ihtiyacı olabilir.
Hmm. Hmm.
Bu zaten ön görüşmede, tabii ki bu ön görüşmede hastaya muhakkak belirtilir.
Olabilir. 30 öncesi ama. Hmm.
İşte kaç seansa ihtiyacı var, ne kadar ekim yapılacak, sonrasında neler yaşanacak. Bu bütün bilgilendirmeler işlem öncesinde yaklaşık 1-1,5 saat süren bir konsültasyon yapılır. Ve bütün bu detaylar hastaya zaten anlatılır.
Hı hı.
Hastamız da ona göre kararını verir.
Harika, çok güzel gelişmeler var.
Bize gelen hastalar zaten daha çok referans hastaları olduğu için hani işlemi görmüş kişiden birçok şeyi bilerek geliyorlar.
Hmm.
Beklentilerini ona göre entegre ederek geliyorlar. Bu yüzden yine hep söylüyorum, doğru ekim yaparsanız, kişiyi doğru bilgilendirirseniz hastanın memnun kalmaması mümkün değil.
Peki o saçlar kendi saçları oluyor değil mi?
Tabii ki iki kulak arasındaki saçlar kendi saçları uzar, beyazlar, kestirebilirler, tıraş edebilirler.
Başka mesela sağlıklı saç ekmek mümkün mü? Başkasının saçını.
Başka bir donörden.
Evet.
Yani şu an Türkiye'de denenmemiş bir durum.
Hmm.
Ama tabii ki olabilir. Fakat bunun için de yine bir doku bankasının oluşturulması gerekiyor.
Tabii doku uyuşumu olması lazım.
Tabii ki.
Derken derken hani biraz zorlaştırmaya başladım mı ben bu işi?
<laughs> Ve şey yani hani bunu verecek kadar gönüllü birilerinin olması gerekiyor.
Aa niye, ne olacak canım, saç yani.
Sizin saçınız olduğu için öyle düşünüyor olabilirsiniz. <laughs>
Ha, sağlıklı saçlar biliyorsunuz kadınlar kestirip bunu hani peluş peruk yaptırıyorlar, satıyorlar, veriyorlar.
Yaptırabiliyorlar. Ama bizim hastalarımız için öyle değil. Bizim hastalarımız için bir gref bile çok önemli.
Çok önemli değil mi?
Tabii ki.
Harika, kesin çözümü var artık, ağrısız, sızısız hakikaten. Bir gün içerisinde kaç saat sürüyor operasyon?
6-7 saat işlemimiz sürer. İşlemden sonra da 3 gün hastanemize misafirimiz olarak kalırlar. Bunun ilk 24 saati müşahede altında olmaları içindir.
Ha, hastanede kalıyorlar.
Tabii hastanemizde kalıyorlar. Müşahede altında kalırlar. İkinci, üçüncü günde pansumanlarımızı rahat yapalım diye.
Hmm,
Bizim hastalarımızın büyük bir çoğunluğu yurt dışından ve şehir dışından olduğu için aynı zamanda da bir konaklama hizmeti sunuyoruz insanlara.
ne güzel.
Daha rahat ediyorlar çünkü birçok insan İstanbul'dan korkuyor.
Hı hı.
Onları hani burada biz havalimanından ya da otogardan karşılıyoruz. Hastanemizde 3 gün boyunca misafir ediyoruz. Bu aşamada bir eğitim de almış oluyorlar. Yani neler yapacaklarına dair.
Bir şey soracağım Fatoş Hanım, yani niye korkuyorlar?
Ama birazcık daha kadınlar gibi değiller.
Erkekler sanıyorum daha korkak değil mi bu konuda? Kadınlar daha cesur.
Kesinlikle. Yani biz kadın hastalarımızın davranışlarıyla erkek hastalarımızın davranışlarına baktığımızda kadının yapısında var zaten dayanıklılık.
Evet.
Erkekler biliyorsunuz iğneden çok fazla korkarlar.
Bir de evet, bir de terapiye alıyorsunuz ilk başta onları. Oh!
Yani elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ne bekliyorlar, ne istiyorlar.
Onlar çünkü tek aksesuarı saçları, bizim gibi değiller.
Bizim de öyle ama
Biz bir makyaj yaparak o dikkati başka yere çekebiliyoruz ama erkeklerde öyle değil.
çekebiliyoruz.
Biz kapatabiliriz.
Evet, mesela kestirdiklerinde hiç belli olmuyor ya mesela.
Evet ama bizde öyle değil.
Onlar fark ediyorlar mesela, biz de aynen öyle. Hani saçımı kestirdim. Aa, öyle mi? Saatler olsun deyip geçiştirmek durumunda kalıyoruz zaman zaman, öyle değil mi?
Ama kadınlarda öyle değil tabii ki.
Kadınlarda öyle değil kesinlikle. Sağlıklı saç nasıl oluyor? Mesela ince telli saç sağlıklı mıdır?
Tabii ki kişinin bu ten yapısıyla alakalıdır, genetik yapısıyla alakalıdır. Mesela ince telli saçlar kalın saçlara göre daha az dökülür. İlginçtir ama hani bize gelen hastaların büyük bir çoğunluğunun çıkarttığı resimleri görseniz inanamazsınız. Dersiniz ki ya bu adamın saçının dökülmesi mümkün değil dersiniz. Ama değil. Ya da hasta işte gelmiş 33-34 yaşında, 25 yaşındaki halini gösteriyor. Neredeyse milimetrik farklar var ama adamın saçı çok ince.
Hmm.
Çünkü zaman içinde incelme çok fazla olmadığı için saçın yapısı o çünkü. Ama saçı yoğun ya da sık olan hastada çok daha hızlı dökülmeler yaşanabiliyor. O yüzden özellikle sarışın kumral kişiler bu anlamda çok daha şanslı.
Hmm.
Çünkü seyrelme adına çok daha şanslılar.
Hmm. Mesela hani kalın telli saçlar daha sağlıklı derler ya, işte gür görünen saçlar mesela daha sağlıklı derler.
Ama daha fazla dökülüyor.
Ama evet, değil mi?
Çok daha fazla dökülür ve çok daha fazla açılır. Ya da kişinin arkasına bakarsınız inanılmaz yoğun bir sıklık vardır. Üst kısmında hiç saç yoktur.
Seyrektir mesela.
Çok ilginçtir yani.
Çünkü mesela bazı kuaförler de söylerler hani kalın saç sağlıklı derler ama değil aslında diye.
Değil, değil evet.
Asıl sağlıklı saç ince, ince saçlar, ince gür olanlar mesela.
İnce saçlar ya da kumral saçlar. İnce gür, evet, kumral saçlar mesela.
Bir de kolay şekil alanlar sanıyorum, öyle değil mi?
Saçlar kesinlikle.
Benim mesela çok kolay şekil alıyor. Her türlü şekle girebiliyor saçım.
Kaliteli bir saçtır demek ki.
Teşekkür ederim. Ben de bunu bekliyordum. Bu cümleyi özellikle <laughs> sürenin sonuna da getirip böyle <laughs> bağlamak da istedim.
<laughs> İltifatta.
<laughs> Fatoş Hanım çok şekersiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ne güzel anlattınız. Keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler oldukça o zaman size başvuracağız, arayacağız sizi.
İnşallah. Her zaman.
Takip de edeceğiz.
İnşallah her zaman.
Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Fatoş Hanım'ı uğurlayacağız, soluklanacağız. Aranın ardından saat başında haberlerle karşınızda olacağız.